Beyblade, Beyblade, let it rip. Let's fight an epic battle. Face off and spin the metal. No time for doubt now. No place for backing down. Beyblade, Beyblade, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. Spin out the blade now. Bring on the power. Right to the top, yeah. We're never giving up. Here come, here come Metal Masters. Let's go, Beyblade, let it rip. Metal Masters, let it rip. Beyblade, Beyblade, let it rip. This is it, get a grip, let it rip.
Fırtına sahasında patlama.
Dünya Beyblade Şampiyonası'na hepiniz hoş geldiniz. Ben çok heyecanlıyım. Umarım siz de öylesinizdir. Brezilya temsilcisi Garcia takımı ve Japon takımı Gengen Galaxy arasındaki rekabette 4'e 4 heyecanı dorukta bir mücadele yaşanıyor. Garcia takımı 2-1 önde bulunuyor. Sıradaki mücadele şu iki Beyblade'ci arasında geçecek. Selen Garcia'nın karşısında büyük Beyblade'ci Gingka.
Başarabilirsin Gingka eski dostum.
Hadi fırla Pegasus!
Önce beni yakalamak zorundasın.
İyi gidiyorsun Pegasus.
Pegasus'un ezici gücü hemen sahada kendini fark ettiriyor. Hızı ve gücü hiçbir şeye benzemiyor. Ama Striker'la mücadelesinin ardından Ray Gasher fazlasıyla yorulmuş gibi görünüyor.
Böyle devam et Cingi.
Selen'in Ray Gasher'ın bu mücadelede Pegasus'u uğraştırmaya yetecek kadar gücü kaldığını sanmıyorum.
Evet, böylece ikinci seferimiz kazanıldı sayılır.
Hadi bitir şu işi Pegasus.
Gerçekten iyi sayılırsın. Sana bu kadarını söylemeliyim.
Ha?
Ama sana kötü haberlerim var. Daha önce hiçbir mücadelemde saha dışına fırlatılarak yenilmedim. Hiçbir tanesinde bile asla.
Her şeyin bir ilki vardır. Hı? Ha?
Ha? Bunun nesi bu kadar komik?
Ne, neler oluyor? Ha?
Burada neler oluyor böyle?
Bu insanlar neye gülüyorlar?
Sanırım böyle bir dörde dört mücadelede tahmin edebileceklerinden daha çok numara yapacağımızı beklemiyorlardı. Muhteşem değil mi? Bence muhteşem.
Hmm, çok yakında Gingka Selen'i hafife aldığına çok pişman olacak.
Demek böyle mücadele edeceğiz. Hadi sahanın dışına doğru it Pegasus.
Gasher sahanın kenarına kadar geliyor. Yoksa bu mücadele böyle mi bitecek?
Gitmeye devam et Cingi.
Sakın durma.
Şimdi fırla!
Pekala şimdi işini bitirme zamanı.
Gasher!
Gasher kaçmayı başarıyor.
Devam et. Evet. Yaşasın.
Olamaz. Hemen buraya gel.
Gingka Selen'i elinden tekrar tekrar kaçırıyor. Pegasus Gasher'ı yakalayabilecekmiş gibi görünmüyor.
Gingka sakinleş.
Olamaz. Selen benden kaçmaktan başka bir şey yapmıyor. Hey sen! Mücadele etmeyi düşünüyor musun acaba?
<laughs> Hayır düşünmüyorum.
Ne?
Bu doğru. Seninle mücadele etmek için içimde ufacık bir istek yok. Hatta şu kadar bile yok.
Evet tabii.
Ha? Selen az önce Gingka'ya ne söyledi?
Gesher'ımın Pegasus'la mücadele etmeye yetecek kadar gücü kalmadı. Eğer mücadele ederek kazanamazsam o zaman ben de bu zahmete katlanmam.
Demek asıl amacı buymuş.
Bu dörde dört bir mücadele. Yenilmez olarak kaldığım sürece bir sonraki rakibinle de karşılaşamazsın. Buna ne dersin?
Bu da ne böyle?
Acele et Gingka.
Ne?
Asıl stratejisi kaçarak zaman geçirmeye çalışmak. Eğer böyle devam ederse Pegasus'un gücü de kademeli olarak azalmaya başlayacak.
Haklısın Tsubasa. Bu berbat bir şey.
Neden bu kadar moralin bozuldu? Kaçmamı yasaklayan herhangi bir kural yok öyle değil mi? Bu kadar da saf olma lütfen.
Ha?
Bir sonraki mücadeleye kadar rakibimin gücünü azaltabilmek için kaçmaya ve yana kaymaya devam etmeliyim. İşim bu yani alışsa niye dersin Gençler? Benim hızıma yetişmeye ne dersin sevgili dostum? Hadi Gingka hadi.
Sakın kaçmasına izin verme Pegasus.
Ha! Yana kay. Kaçırdın.
Şuna bir bakın. İşte Beyblade dünyasının süratli Jaguar'ı. Karşınızda Selen ve onun yenilmez tekniği. Rüzgar gibi koşabilir ve asla yakalanmaz.
Bu nasıl bir hamle böyle?
Böyle devam et Selen.
Sonuna kadar kaçmaya devam et.
Evet, bütün hayatım boyunca durmadan koştum.
Bekle.
Hadi gel
Kımıldama. Dur.
Onu hemen yere bırak. Hadi.
Gel buraya. Hey.
Yağmurda ya da çamurda, gece ya da gündüz.
Buraya
Onu yere bırak.
Kardeşlerim için yaşayabilmek için hiç durmadan, yorulmadan koşmak zorundaydım. Kısaca kaçma yeteneklerim kimseyle kıyaslanamaz. Hiç kimse beni yakalamayı başaramadı. Sen de yakalayamazsın Gingka.
Aa. Bitir işini.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun Gingka?
Bu hiç iyi değil. Pegasus gibi saldırı tipi bir Beyblade'in gücünün tükenmesi an meselesi. Eğer böyle devam ederse Rey Gashera hiçbir şey yapamadan gücü tamamen tükenecek.
Pegasus'un dönüş hızı fırlatıldığı ana göre tam yüzde on oranında azaldı.
Cingi!
Biliyorum biliyorum ama ne yapabilirim ki? Hadi ama benden kaçma. Mücadele et.
Şu anda gücü yüzde beş daha azaldı.
Pegasus.
Aa, şu anda Ray Gesher'ın da tükenmek üzere.
Şimdi yüklen Pegasus!
Böyle bir şey olmayacak. Aa!
Ne? Ih, Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Selen bir kez daha kaçıyor. Böylece yenilmezlik unvanını korumayı başarıyor.
Hey, bu da ne demek oluyor? Kendi kendini sağ dışına çıkarıp mücadeleyi bitirdi.
Sana söylemiştim öyle değil mi? Daha önce hiçbir rakibim tarafından yenilmedim. Görüşürüz. Hoşça kal.
Ah, Beni kandırmayı başardı.
Güzel kurtuldu.
Harikaydın Selen.
Selen'in sağ dışına çıkarak müthiş kurtuluşuyla Gingka kazanıyor. Böylece takımlar 2-2 beraberliğe ulaşıyor.
Neden böyle saçma sapan davranıyor? Yenilgi yine de yenilgi sayılır.
Tabii yalnızca skora bakarsanız. Ama Pegasus'un gücü bu mücadele yüzünden yüzde yirmi daha azaldı.
Ha?
Durumu hiç iyi değil.
Ne dedin sen?
Yani Gingka mücadeleyi kazansa bile asıl maçı kaybetmiş olacak.
E, Buna inanamıyorum.
İşte
İşte bu kadar. İyi iş çıkardın Selen.
Aslına bakarsan Pegasus'un gücünü biraz daha azaltmak istiyordum.
Hiç önemli değil. Bu kadar yeter. Gerisini bana bırakın.
Yaşasın. Fırtına, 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 fırtına,
Fırtına, fırtına, fırtına, fırtına, fırtına,
Şimdi de Garcia takımının 3. Beyblade'çisi gururumuz Brezilya fırtınası Ayın Garcia. Ve Ayın'ın gelişiyle bu mücadele doğal olarak fırtına mücadelesine dönüşüyor.
Nasıl bir mücadeleye dönüşüyor?
Fırtına mücadelesi de ne anlama geliyor?
Bize bundan bahsetmemişlerdi.
Kendini hazırlasan iyi olur Gingka. Çünkü seni Cyclone Herculion'la ezip geçeceğim.
Cyclone Herculion'la mı?
Buna ne diyorsun? Yoksa fırtına mücadelesine çıkacak cesaretin yok mu?
Beni dinle. Mücadelenin adı fırtına, rüzgar, kıran ya da ne olursa olsun fark etmez. Pegasus'la ben asla bir mücadeleden kaçmayız. Asla.
Oo, gerçekten sağlam bir cesaretin varmış. Yine de beni asla yenemeyeceksin. Bu olmayacak.
Kim demiş?
Sana ne demek istediğimi sonunda göstereceğim. Hadi fırla! Hadi saldır Herculio!
Pegasus. Hey!
Herculio!
Pegasus!
İkisinin de güç seviyesi tamamen aynı.
Ama Cyclone Herculion'un beş bıçaklı birleşim çemberi gerçekten çok güçlü. Normalin üstünde bir saldırı gücüne sahip.
İyi ama bu kimin umurunda? Konu güç olduğunda kaybeden ben olmayacağım. Bütün gücünle it Pegasus. Ne? Siz Garcia'lar hep aynı mısınız? Sakın kaçma!
Şimdi fırla Herkülio!
Bu da ne?
Fırtına, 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 fırtına.
Neler oluyor böyle?
Ha? Saha dönmeye başladı.
İşte başladı. Karşınızda. Sabırsızlıkla beklediğiniz o an sonunda geldi. Fırtına zamanı. Fırtına noktasındaki Beyblade ise elbette Herkülio.
Fırtına noktası da ne demek?
<laughs> Şu anda fırtına mücadelesinin başlangıç noktasındayız. Bitir işini. Fırtına saldırısı.
Aa!
Ha?
Olamaz.
Aa!
Bitir işini. Fırtına saldırısı.
Herkülio'nun fırtına saldırısı Pegasus'a bir çekiç gibi iniyor.
Aa!
Pegasus'u gökyüzüne fırlatıyor. Yoksa sahanın dışına mı çıkacak?
Dayanmaya çalış Pegasus. Ah, ucuz atlattım.
Pegasus saha dışına çıkmaktan son anda kurtuluyor. Ne şanslı çocuk ama.
Az kalsın bitiriyordum.
Demek fırtına mücadelesi buymuş.
Muhteşem bir gücü var.
Fırtına noktasının dönme gücü, Beyblade'in orada dönerkenki gücü ve Beyblade'in sahip olduğu dönüş gücü. Bu üçü birleşip inanılmaz ve yenilmesi zor bir güce ulaşıyorlar. Pegasus sıradan bir Beyblade olsaydı çoktan sağ dışına çıkmış olurdu.
Düşün. Fırtına mücadelesinin ne özelliği var? Neler olduğunu bulmak zorundayım. O zaman maç benim olur. Pegasus!
Aa, bu kez de Pegasus fırtına noktasına giriş yapıyor.
Pekala. Şimdi sıra bende dostum. Bitir işini. Fırtına saldırısı. Hı? Aa. Peki sağa neden dönmüyor?
Eğer tam fırtına zamanında dönmezsen hiçbir işe yaramaz. Yani iyi denemeydi Gingka.
Ne? Aa,
Ah, Pegasus o çemberde sıkıştığı için kaçamıyor.
Bitir işini özel hamle. Keskin etki.
Pegasus!
Olamaz.
Herkülion'un özel hamlesiyle Pegasus'un tam üzerine saldırıyor. Yoksa Pegasus için mücadele sona mı eriyor? Gözlerime inanamıyorum. Saldırıya rağmen dayanıyor. Pegasus bir kez daha sahada kalmayı başarıyor. Ama aldığı hasarın fazla büyük olduğunu söyleyebilirim. Bitir işini Ian.
Eğer fırtına noktası dönmeye başlamadan hemen önce zıplamazsan... ...kendini kolay hedef haline getirmiş olacağın kesin Gingka.
Hey, bir sorun mu var? Hadi üzerime gel.
Ha?
Yoksa bu sefer de kaçış stratejisini mi denemeyi düşünüyorsun?
Ben asla kaçmam. Pegasus! İşte böyle Pegasus. Hadi havaya uçur. Güzel. İşte böyle devam et.
Hadi bitir işini.
Pekala. Bu sefer seni havaya uçuran ben olacağım. Pegasus! <laughs> Bu da ne?
Bir kez daha fırtına zamanına giriyoruz ve Herkülio fırtına pozisyonundaki yerini almış durumda.
Pozisyonunu değiştir Pegasus.
Çok geç. Fırtına saldırısı.
İşte geliyor. Herkülio'nun fırtına saldırısı bir kez daha doğrudan Pegasus'u buluyor. Ancak gördüğüm kadarıyla Pegasus bir kez daha sahada kalmayı başardı.
Dostum bugün ne kadar da şanslısın.
Şanslı mıyım? O zaman nasıl yalnızca sana çalışıyor?
Ama bu haksızlık. Saha yalnızca Herkülü'ye girdiğinde dönecek şekilde hazırlanmış. Bu doğru değil mi?
<laughs> Mızmızlanmayı saçmalamayı kes artık. Böyle bir şey olsa bile ki yok, sana fırtına zamanının tam olarak ne zaman başlayacağını söyleyebilirim.
Ama nasıl?
Çocukluğumdan beri bu fırtına sahasında binlerce hatta on binlerce kez bir sürü rakiple mücadele ettim. Fırtına vaktinin tam olarak ne zaman başlayacağı Beyblade'ci ruhumun derinliklerine kazındı. İşte bu sayede fırtına saldırısını dünyadaki herkesten daha iyi kullanabilirim. Bu da fırtına mücadelesinin namağlup kralı ben olacağım demek. Şimdi fırtına sahasında beni asla yenemeyeceğini anlamış olman gerek Gingka.
Ee,
Fırla Herkülio!
durumum hiç iyi görünmüyor. Fırtına zamanının başlayacağı anı nasıl bilebilirim ki? Ah, öf.
Herkülio fırtına zamanının avantajını ele geçirdi. Ayının zamanlaması bugüne kadar gördüklerimizden daha mükemmel. Herkülio'nun fırtına saldırısı bir kez daha Pegasus'u buluyor.
Pegasus!
Gingka'nın başı belada. Selen'le mücadelesindeki enerji kaybının sonuçları sonunda kendini gösteriyor. Hem denge hem de dönüş gücü beklediğimden daha hızlı düşüyor. Bir fırtına saldırısı daha olursa Pegasus maçı kesin kaybedecek.
Başarabilirsin Gingka.
Çünkü
Ah, Lütfen dayanmaya çalış Pegasus.
Aa! Bu kadar fırtına saldırısına rağmen Pegasus neden daha dönmeye devam ediyor?
Gingka gerçekten güçlü çıktı.
hadi acele et de bitir işini.
Uğraşıyorum tamam mı?
Şimdi!
Ee, işte ben de bunu bekliyordum. Pegasus!
Olamaz!
İyi hamleydi.
Gingka başardı.
Fırtına noktasına sonunda ulaşmayı başardı.
Buna ne dersin hain? Fırtına zamanı artık benim elimde.
Olamaz! Oraya benden önce ulaştı.
Ama nasıl olur? Nasıl oluyor da Herkülio hiç hasar almamışken Pegasus onu bu kadar kolay yana itip yerine geçebildi?
Ha?
Ha, Herkülion'un gücü de Pegasus'unki kadar azalmış durumda.
Ha? Ciddi misin?
Anlıyorum. Kullandığı güçlü saldırılar saldırandan da bir o kadar güç götürüyor.
Yani her seferinde Herkülio fırtına saldırısı kullandığında hem denge hem de gücünden kullanıyor.
Muhteşem. Şimdi işini bitir Gingka.
Aha! Sonunda sıra bende. Bitir işini. Fırtına saldırısı.
Fırtına saldırısıyla bana mı saldırmayı planlıyorsun? Güldürme beni Gingka!
Neler oluyor?
Şimdi Herkülio!
Heyecan dorukta.
Ee,
Herkülio Pegasus'a bu kez de fırtına noktasındayken saldırıyor.
Buna ne diyorsun? Aslına bakarsan Gingka bana fırtına saldırısı yapmayı düşünecek kadar amatörsün.
ee. Hı? Bir dakika bekle. O zaman bu saldırı... Evet şimdi anladım. Tamam.
Bunun cezasını ödeme vaktin geldi Gingka. Herkülio! Hadi bitir işini Herkülio!
Asıl mücadele şimdi başlıyor. Hadi karşılık ver Pegasus.
Gingka, hadi saldır.
Tik tak zaman doldu. Herkülio!
Bu atak başarılı olursa her şey sona erer.
Bütün gücünle saldır Gingka.
Bu kez işi bitireceğim. Fırla Cyclone!
Şimdi saldır Pegasus.
Bu da ne böyle?
Aha, oh.
Ama bu, bu, bu hiç iyi değil.
Bu imkansız.
Az önce bana fırtına saldırısını nasıl durduracağımı gösterdin. Bunun için çok teşekkür ederim.
Anlıyorum. Fırtına saldırısı yanlamasına bir teknik. Yukarıdan gelen saldırılara karşı koyamaz.
Söz konusu gökten gelen saldırıysa Pegasus en iyidir.
Ha? Fırtına mücadelesinin kralı benim. Ve bu maçı senin gibi bir yeni yetmeye kaybetmeyeceğim.
Şimdi özel hamle. Kanatlı atın güçlendirici yıldız saldırısı.
Herkülio!
Hadi bitir işini.
Ah! Fırtına noktası ne hale gelmiş? Ah, peki ya Herkülio? Ah, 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 ah!
Herkülio sağ dışına çıkıyor. Maçın galibi Pegasus ve Gingka.
İşte bu kadar.
Sen harikasın Gingka.
Mücadele sana fırtına saldırısını durdurmayı gösterdiği an bitmişti zaten. İyi iş çıkardın dostum.
Pekala. Şimdi durum 3'e 2. Sonunda öne geçmeyi başardı. Hey!
Aa!
Ee, e, e. Bu da ne? Ah!
Ha! Ne olmuş ki? Mücadele hala devam ediyor. Yoksa unuttun mu? Bu mücadelede hiç ara vermeyeceğimizi söylemiştik ama sen gardını indirdin.
Ee,
Şuna bir bakın. Daha fırtına mücadelesinin heyecanını üzerimizden atamadan Argo sahaya gelip tek bir saldırıyla Pegasus'u dışarı fırlatıyor. Göz açıp kapayıncaya kadar Garcia takımı bir kez daha skoru eşitliyor. Acaba Gengen Galaksi'nin işini bitirmeyi başarabilecekler mi?
Hı? Ha!
e,